Okulu kuruyorum. Kurallar. Sadece periler girebilir. Evet, sadece periler girebilir. Diğerleri giremez. Girerseler de ah, evet. Bir yıl boyunca peri, nasıl diyeceğim, nasıl diyeceğim bilemiyorum. Peri hapishanesinde bir yıl kalacak. Ondan sonra istediği gibi yaşayabilir. <sighs> Ve şartlar. Şartlar, evet. <clears throat> Okula katılmak için şartlar. Abone oluyorsunuz. Katılmak isteyenler abone oluyor. Like atıyor, yorumlara elementini yazıyor. Ve katılmak istiyorum yazıyor. Ama peri olduğunu kanıtlamak için kanalına birkaç tane uçma videosu atacak. Yoksa peri olduğuna inanmam. Şartlar bu kadardı. Bana abone olmak ister misin canım?